Selamünaleyküm. Güzel insanlar, değerli dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Rabbim Azze ve Celle Hazretlerine nihayetsiz şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bizi yeni bir güne daha uyandırdı. Yeni bir günün sabahında dahi kendisini kendisiyle secdede buluşturdu. Divana durdurdu. Elhamdülillah, Allah kabul eylesin. Hiçbirimizi namazsız, rükusuz, secdesiz, duasız, şükürsüz, zikirsiz eylemesin. İslam dini ahlaki hamide olmayı emreder. Her insanım diyenin, hele hele her Müslümanım diyenin, iman iddiasında bulunanın mutlaka güzel ahlak sahibi olmasını, edep sahibi olmasını, güzel ahlak sahibi olmasını emreder. İslam'ı bir kelime ile özetlemek gerekecek olsa, İslam eşittir edeptir denilebilir. İslam eşittir ahlaktır denilebilir. Çünkü edep kelimesi Arapçada elif, dal ve B harfiyle yazılır. Bu demektir ki elif, eline sahip çık, dal, diline sahip çık, B, beline sahip çık. Bir kişi eline sahip çıkarsa, eliyle başka birisine zarar vermezse, diline sahip çıkar ve diliyle başka birisine zarar vermezse, beline sahip olursa, uçkuruna sahip olursa, harama gitmezse, bundan daha güzel insan olur mu? Eliyle bir başka birisine zarar vermezse, gücünü, kuvvetini kullanmaz ise, dili ile gıybet, dedikodu, nemime, iftira atmaz ise, gerçek olup olmadığını bilmeden her haberi yayarsa, onun bunun arkasından laf getirip götürürse, bir yerde duymuş olduğu herhangi bir şeyi araştırmadan, sıhhatini araştırmadan, eğer yanına birkaç tane daha katarak başka insanlara iletirse, bu gibi insanlar toplum içerisinde dahi sevilmez. Çünkü Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri eğer size bir fasık haber getirirse veya ne olduğu belli olmayan bir haber gelirse onu araştırın. Sağlığını, sıhhatini, kaynağını araştırın. Doğru mudur, değil midir diye araştırın. Aksi takdirde birbirlerinize zarar verirsiniz, amellerinizi boşa çıkarırsınız ve nedamet üzere sabahlarsınız, pişman olursunuz buyuruyor. Onun için mutlaka her duyduğumuzu doğru olarak kabul edip bir başka yere, bir başka kişiye intikal ettirmemek durumunda olduğumuzu bilmemiz lazım. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de ve inneke le'alâ hulukin azîm buyuruyor Cenab-ı Hak. Habibim, sen Mutlak surette en yüce ahlak üzeresin buyuruyor. Ahlaklı olanı, edepli olanı hepimiz severiz. Ama toplum içerisinde birisi edepsizlik yaptığı zaman, ahlaksızlık yaptığı zaman ondan herkes nefret eder, ondan uzaklaşır, ona hiçbir şeyini güvenmez, hiçbir şeyini teslim etmez. Pekala değerli kardeşlerim, madem bizim dinimiz edepli olmayı, ahlaklı olmayı, dürüst olmayı emrediyorsa, o zaman Müslümanların hali nice? Neden birbirimizle uğraşıyoruz? Neden birbirimizin kuyusunu kazmaya çalışıyoruz? Neden birbirimizi çekiştiriyoruz? Oysa ki gıybet etmek, zanla hareket etmek, dedikodu yapmak Cenab-ı Hakk'ın en büyük günah olarak saymış olduğu günahlar arasında yer alıyor. Oysa ki zanla hareket etmek, gıybet etmek ölmüş bir insanın etini yemeye benzetiliyor Kur'an-ı Kerim'de. Tiksindiniz değil mi diyor. Yani ölü bir insanın etini yemek ne kadar çirkinse, ne kadar pis ise, ne kadar kötü ise birbiri ile çekişmek, birbirinin kalbini kırmak, birbirinin aleyhinde konuşmak, gıybet etmek, dedikodu yapmak, iftira atmak ondan çok daha çirkindir, kötüdür, şiddetlidir. Nitekim eğer söylemiş olduğumuz hususlar o kişinin üzerinde varsa gıybet olur. Yoksa zaten iftiradır. İftira ise Kur'an'ın ifadesiyle zina etmekten daha şedittir. İnsan öldürmekten daha tehlikelidir, şiddetlidir buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri. Dolayısıyla haksız yere bir insanın öldürülmesi bütün dünya insanlığının 8 milyar insanın teker teker öldürülmüş olması kadar sorumluluk yüklüyor, günah kazandırıyor bir insana. Zina en büyük günahtır. Dolayısıyla madem öyle, o zaman bizim hafife aldığımız ne var canım, ben zaten onun üzerinde olanı söylüyorum, benim söylediğim gerçek diyerek kendimizi kamufle edip kendimize bir bahane üreterek durmadan her mecliste, her gittiğimiz yerde dedikodu, gıybet edersek o zaman ölü eti yemekten daha çirkin olduğunu, bütün dünya insanlığının bizim tarafımızdan öldürülmüş olması halindeki alacağımız sorumluluktan daha fazla sorumluluk alacağımızı Cenab-ı Hak buyuruyor. O zaman ne yapalım? Gelin dostlar, dilimize sahip çıkalım, elimize sahip çıkalım, belimize sahip çıkalım ki yapmış olduğumuz kırık dökük amellerimizi iptal etmeyelim. Sonunda iflas etmiş bir tüccar nedametiyle Rabbimizin huzuruna varmayalım. Bu duygu ve düşünceyle ey güzel Allah'ım, bizi eline sahip çıkanlardan eyle, diline sahip çıkanlardan eyle, beline sahip çıkanlardan eyle, dinine sahip çıkanlardan eyle, peygamberi metotlara harfiyen uyanlardan eyle, güzel ahlak sahibi olarak yaşamamızı ve bütün insanlara örnek olmamızı nasip eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.